Arkadaşlar hepinize öncelikle iyi akşamlar, iyi tatiller dilerim. Ee, şimdi geçen en son yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü işlem saatleri içinde yine bazı dikkatimi çeken hisse senetleri oldu. Bunlardan bir tanesi Forte e, Bilgi İletişim. Bu hisse senedimizin analizine başlamadan önce e, kanalımıza abone olalım, beğen paylaş yapalım, bildirim zilimizi açalım e, ve Forte'nin hemen analizine başlayalım. Forte neler yapıyor? Forte e, bilgi iletişim e, hisse senetleri e, biliyorsunuz yeni halka arz şirketlerden bir tanesi. E, şu tarihte e, şöyle on dört Haziran iki bin yirmi üç tarihinde on üç nokta yirmi üç T L'den e, halka arz olduktan sonra şöyle zirve seviyesi yüz yirmi dokuz nokta otuz T L'yi gördü. E, çok güzel bir e, çıkış hareketi yaptı. Fakat e, çıkış hareketinden sonra tabii on üç nokta seksen beş T L dip seviyesi var. E, zirve seviyesi de yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz T L diyelim. yüz otuz T L. yüz otuz T L aralığında e, Forte, Forte yazılım. Dikkat ediyorsanız e, borsada e, yazılım şirketleri çok güzel e, çıkış hareketleri yapıyor. Yazılım şirketlerini devamlı e, takip edin diyorum. E, yazılım şirketleri çok güzel manevralar yaptılar. Forte bir Forte yazılım hisse senetleri de halka arzından sonra yüzde yedi yüz seksen beş çok güzel bir prim yaptı. Yüzde yedi yüz seksen beş yüzde yedi yüz seksen beş e, bir prim yaptıktan sonra Forte Bilgi İletişim hisse senetleri şu tarihte bir e, yani zirveyi şu tarihte tamamlıyor. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde zirve oluşumunu tamamladıktan sonra e, şu tarihte bir e, artık satış sinyalleri üretmeye otuz T L seviyelerinde e, bir satış sinyalleri üretmeye başlıyor ve yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinden itibaren e, bir satış e, baskısı altına giriyor. Çok güzel e, yeni halka arz e, olan şirketler içerisinde En güzel prim yapan hisse senetlerinden bir tanesini konuşuyoruz. Çok güzel prim yaptı. Zaten söylüyoruz ve görüyorsunuz yüzde yedi yüz seksen beş. yüzde yedi yüz seksen beş yanlış söylemiyorum yani, doğru söylüyorum. Çünkü faizci arkadaşlar yüzde beş faizlere iyi diyorlar da yani burada biz yüzde yedi yüz seksen beşi konuşuyoruz arkadaşlar. Yani sakın faizci arkadaşlar bunları duymasınlar. E, duyarlarsa e, kötü olur. Da bütün faizleri bozarlar, borsaya gelirler. Bize hisse senedi kalmaz. E, Forte Bilgi İletişim yüzde yedi yüz seksen beşlik çok güzel e, bir çıkış hareketi yaptığını şu bölgede zaten e, görüyoruz. Rakamlar nettir. Çok güzel e, çıkış yapan halka arz şirketlerinden bir tanesi. yüz otuz T L'de zirve hareketini yaptıktan sonra e, bir satış baskısı e, içerisine giriyor ve şurada altmış nokta on T L'de altmış nokta on T L'de bir şey yapıyor. Yani dip hareketini tamamladı diyebiliriz. Ta tam tamamlamadı ama tamamladı diyebiliriz. Şöyle altmış nokta on T L. Evet. Fakat son iki üç işlem günü oldu. Forte hisse senetlerinde şöyle bir hareketlilik benim dikkatimi çekmeye başladı. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, satış baskısını kırdı gibi geliyor. Tam kırdığını söyleyemiyorum. Çünkü şurada bir siyah çizgi çektim. Siyah çizgi satış baskısını olduğunu gösteren işaret çizgisi. Şurada da Forte hisse senetleri artık şöyle bir dip oluşumunu tamamladı havası hissettiriyor. Çok güzel bir hisse senedi. Şurada altmış nokta on T L'de bir dip hareketini tamamladı gibi görünüyor. Ama sıkıntı nedir burada? Hala hareketli ortalamaların üzerine çıktığını göremiyorum. Hala hareketli ortalamaların üzerine çıktığını göremiyorum. Ee, şöyle yirmi iki günlük hareketli ortalaması Forte hisse senetlerinde yirmi iki günlük hareketli ortalaması altmış beş nokta doksan T L. Ee, şöyle elli beş günlük hareketli ortalaması ise elli beş günlük hareketli ortalaması ise bakalım kaçmış? Ee, elli beş günlük hareketli ortalaması yetmiş nokta elli T L. E, hareketli ortalamaların altında işlem e, yapmasına rağmen sat e, bölgesinde işlem yapmasına rağmen e, hisse senetleri üzerinde e, ki hareketlilik, e, işlem hacimlerindeki artış oranı e, benim cuma işlem gününde benim dikkatimi çekti. Yani anlamışsınızdır artık ben borsada e, hisse senetlerini gün içi seans saatleri içerisinde çok yakından takip eden bir kişiyim yani. Bunu e, kanalıma abone olan, devamlı videolarımı izleyen arkadaşlar anlamış olmaları gerekir. Çünkü net rakamlarla konuşuyorum. Net rakamlarla konuşuyorum. Çünkü e, yani atmasyon, tutmasyon rakamlar konuşmak hata olur bu işte. O yüzden net piyasada oluşan rakamları e, anlatmak, konuşmak daha mantıklıdır ve ekranda hepsini zaten e, göstere göstere e, analizler yapmaya çalışıyorum. Çünkü e, bu videoları çok arkadaş izliyor. Doğru bilgileri almaları lazım. Zaten e, birçok arkadaş e, hiç anlamıyor borsadan. E, birçok arkadaş anlayanlar da varsa iş icabı e, borsayı takip edemiyorlar. E, şehir merkezlerinde e, iş saatinde oluyorlar, ilgilenemiyorlar. Takip etmek lazım. E, takip ediyor ama ekran fiyatını takip etmekle borsada hisse senedi takip edilmez. Detaylı teknik bilgilere sahip olmanız gerekir. Çok fonksiyonlu bir e, sektör burası. Yani o yüzden ben de bildiğim kadar, takip edebildiğim kadar e, anlayan bir göz olarak e, size de anlatmaya çalışıyorum. Forte hisse senetleri Cuma işlem gününde e, şey yaptı. Çok böyle bir hareketlilik yaptı. Dikkatleri üzerime çekti. E, zaten ilk açıldığı günlerde benim dikkatimi çeken hisse senetlerinden bir tanesiydi. Çok güzel hareketler yapıyordu. E, zaten onu da söyledim. yüzde yedi yüz seksen beşlik bir e, çok güzel e, çıkış yapan yeni halka arz şirketlerden bir tanesi. Belki en iyi performansı yapan e, şirketlerden bir tanesi. E, yazılım sektörü zaten e, çok popüler e, bir sektör haline geldi borsada e, işlem yapan şirketler içinde. Çünkü yazılım şirketleri, teknoloji şirketleri e, çok güzel işlemler yapıyorlar. Çok güzel, e, yani bir türlü satışa gelmiyorlar. Satışa gelseler de çabucak toparlanıyorlar. E, çok aktif bir rol oynuyorlar borsada e, işlemler esnasında. E, ister istemez ben de bunları devamlı yazılım şirketlerini e, çok iyi olduğunu söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü iyiler. Yani yazılım şirketleri kötü diyecek bir tane adam yok yani. Yazılım şirketleri çok iyi performans yapıyorlar. E, Forte e, Forte Bilgi İletişim e, şirketi de bunlardan bir tanesi ve geçmiş dönemde yüzde yedi yüz seksen beşlik belki borsaya halka arz olan yeni şirketler içinde en iyi, en iyi primi yapan şirket bu olabilir. Diğerlerine bakmadım ama bu gerçekten müthiş. yüzde yedi yüz seksen beş bir prim yaptı bu e, halka arzından sonra. Tabii normal on üç liradan çıktı, yüz otuz liraya gitti. E şimdi oradan bir şirketin düzeltme hareketi yapması normal. yüz otuz liradan altmış nokta on T L seviyesinde, şurada görüyorsunuz arkadaşlar, net bilgiler veriyorum çünkü ben. Şurada bir dip hareketi oluşumunu tamamladı ve yatay bir harekete girdi. Yani yetmiş T L ile altmış T L arasında yüzde on beşlik bir sıkışma meydana geliyor bu hisse senedinde. yüzde on beşlik bir sıkışma hareketi geliyor ve artık e, yatay, böyle yatay bobin dediğimiz hareketi yapıyor. E, sanırım altmış nokta on T L dip seviyesini e, burayı dip olarak e, kabul edeceğiz gibi geliyor bize. Yani dip hareketini kabul edeceğiz gibi geliyor. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Yatay bir bobin hareketi yapıyor ve altmış nokta on T L'nin altına salmıyorlar hisse senedi. altmış nokta on T L'nin altı bu hisse senedinde yok. Ne zaman yok? Ne kadar zaman yok? Olağanüstü şartlarda borsa endeksinde, piyasalarda alabora, yani çok sert bir aşağı yönlü hareket olmadığı sürece bu hisse senedinin altmış nokta on T L destek seviyesini aşağıya kıracağını zannetmiyorum. Cuma işlem gününde biliyorsunuz yüz, e, borsa endeksimiz yüzde bir artı, yılın ve haftanın son kapanış gününü yaptı. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü Forte hisse senetleri e, çok güzel böyle bir alsat işlemleri yaptı ve çok güzel e, bir işlem hacmi oluşturdu. E, yüz, yüz kaç bakmıştım ben ona, yüz altmış bir milyon lira, e, yüz altmış, yüz altmış iki milyon lira çok güzel bir işlem hacmi oluşturdu. Ana pazarda işlem yapıyor ve günde yüzde yedi nokta yedi buçuk, yüzde yedi buçukluk bir günlük artı kapanış yaptı. Yani ben e, izledim, tamam, e, hisse senedi daha böyle tam e, şeyden kurtulmuş değil, satış baskısından kurtulduğunu söyleyemiyoruz. Ama e, Forte hisse senetleri e, dikkat çeker konuma geldi. E, neden? İşlem hacmi muazzam yüksek. yüz altmış iki milyon lira bir işlem hacmi yaptı. yüzde sekiz prim yaptı. E, yani dedim ki Forte'de bir şeyler oluyor. Tekrar böyle bir çıkış dalgası mı yapacak gibisine. Şimdi Forte zaten sektör olarak borsada çok popüler bir e, sektör, yazılım şirketleri. E, ben yazılım şirketlerini çok seviyorum. Şurada bir sıkışma hareketi var arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki iki bin yirmi dört yılının ilk işlem günlerinde Forte e, Bilgi İşlem Yazılım Şirketi'nin şuradaki direnç noktalarını geçtiği takdirde yetmiş iki, e, yetmiş şöyle şurası yetmiş iki otuz beş, yetmiş iki otuz beş T L direnç seviyesini aştığı takdirde, şuraları bir aştığı takdirde yetmiş iki nokta otuz beş T L elinde olan arkadaşlar e, varsa bunu rakamları e, not alabilirsiniz. yetmiş iki nokta otuz beş T L net rakamlarla konuşuyorum. yetmiş iki nokta otuz beş T L direnç seviyesini geçip kapanış yaptığı zaman e, arkasından seksen dört nokta doksan T L e, direnç seviyesinde kapanıp güçlendiği zaman e, tekrar Forte hisse senetleri, yani şuralarda bir kapanış gördüğümüz zaman seksen dört nokta doksan seksen beş T L diyelim. E, kafada kalıcı olması kolay olsun, net rakamlar daha kolay kafada kalıyor. seksen beş T L üzerinde bir kapanış gördüğümüz zaman Forte hisse senetlerinde şöyle ikinci bir dalga e, yüz otuz T L seviyelerine kadar e, Ocak ayında görür müyüz diye beni e, düşündürmeye başladı. Çünkü e, Forte hisse senetleri borsaya yeni halka arz olmuş şirketlerden bir tanesi. Ne zaman halka arz olduğunu da söyleyelim. Bilmeyen arkadaşlar varsa yeni şirket bu çünkü. on dört Haziran iki bin yirmi üçte halka arz oluyor. Çok düşük bir rakamdan halka arz oluyor. Fakat e, beklenmedik bir yüksek performans yapıyor. Bilmiyorum, diğer şirketlere bakmadım. E, bakacağım, onlara da bakacağım. E, belki en iyi performans yapan halka arz şirketi diyebiliriz Forte hisse senetleri için. E, çünkü yüzde yedi yüz seksen beş olağanüstü e, yüksek bir kazanç oranıyla rekor kırdı desek e, yanlış söylemiş olmayız. E, ama e, diğer halka arz şirketlerine bakmadığım için belki yüzde yedi yüz seksen beş Forte vermiş olabilir. Ama yüzde sekiz yüz, yüzde dokuz yüz veren başka bir yeni halka arz şirketi de vardır. Onu bilmiyorum. E, baktığım zaman gözüme çarparsa şu anda en popüler, en iyi performans e, yapan hisse senetlerinden yeni halka arz olan şirketlerden bir tanesi Forte Bilgi İletişim Şirketleri. Yani bu şunu bunun e, şeyi de önemli. Yani sektörü de çok güzel. Yani yazılım şirketleri harika işler yapıyorlar. Dediğim gibi şimdi Forte'nin e, diğer finansal oranları ana pazarda işlem yapıyor. E, şöyle bir yüz otuz T L'den altmış T L'ye kadar bir e, ne kadar değer kaybetmiş ona da bakalım. Ne kadar değer kaybetmiş, yani düzeltme satış baskısı yemiş, ona da bakalım. E, Yüzde yüzde elli üç, yüzde elli üçlük bir değer kaybına uğramış. Normal ama yani bu anormal olan bir şey yok yani burada. Gayet normal. Çok prim yapmış. Çok primden sonra yüzde elli üçlük değer kaybetmesi ve bunu iki üç ay gibi kısa bir süreye yayması e, gayet normal e, ama çok da makul planlı bir e, satış baskısı yemiş. E, bir de şöyle olduğunu düşünün arkadaşlar. Şelale düşüşü dediğimiz hareketi biliyorsunuz. Geçen gün, geçen hafta e, en iyi örnek gübre fabrikaları yaptı. Mesela şurada yüz otuz, e, yüz yirmi beş T L'lerden şöyle bir sarkıldığınızı düşünsenize. Şöyle bir e, gelmiş olsaydı e, burada yatırımcılar e, adeta böyle e, yani çukura düşmüş gibi olurlar. Şöyle bir hareket yapması çok tehlikeli. Şu şelale düşüşünü yapması çok tehlikeli. Forte çok akıllı, planlı bir düşüş hareketi yapmış. Ee, en azından e, göstermiş yani, ben demiş satış baskısına girdim. Sakin, sakin, sakin. Kimseyi böyle e, yatırımcısını korkutmamış. Yatırımcısını korkutmamış. Ee, geçen hafta e, hatırlıyorsanız gübre fabrikaları arka arkaya sekiz adet dip hareketi yaptı. Gübre fabrikaları hisseleri. Yani öyle bir hareket e, Forte yapmış olsaydı sekiz tane dip e, şöyle otuz T L'lere kadar gelebilirdi. Borsada en korkulan hareketlerden bir tanesi bir hisse senedinin yüksek prim yaptıktan sonra böyle şelale düşüşü ile birlikte çok keskin e, düşüşlerle yatırımcılarına zarar ettirmesi e, benim borsada görmek istemediğim hiç e, iyi bir hareket değil. Ama böyle bir zirve yaparsınız Forte gibi. Şöyle bir sakin sakin düzeltme hareketinizi yaparsınız. Buna kimse hayır demez. Borsada hiçbir yatırımcı şu yüzde yedi yüz seksen beş prim yapan Forte hisse senedinin e, yapmış olduğu satış baskısı gibi e, şuralarda böyle sakin sakin makul bir seviyede E, yatırımcılarına ben demiş satış baskısına giriyorum, alan alır satan satar diye böyle adeta konuşmuş ve çok akıllı bir yatırım yani strateji izlemiş yani bunun üzerine büyük yatırımcılar. Kimseyi korkutmadan, yani yarın öbür gün mesela şuralarda e, alıp kar yapan adam buralarda sattıysa e, bugünlerde tekrar Forte hisse senetlerine giriş yapabilir. E, çünkü hisse senetlerine küfür etmez, beddua etmez. Neden? Gayet makul bir hareket yapmış. Ama geçen hafta gübre fabrikalarında izlediğimiz o şelale düşüşü şöyle oldu. sekiz adet e, dip hareketi, sekiz adet dip hareketi yaptı gübre fabrikaları. Yani o e, çok tehlikeli bir hareket borsada. E, yani kimlerin elinde varsa Allah yardımcısı olsun demekten başka elimizden gelen bir şey yok yani. O durumlar bir hisse senedinde çok kötü. Şimdi gübre fabrikaları burada e, tekrar bir sinyal üretecek gibi geliyor. E, ama dediğim gibi yetmiş T L üzerinde kapanışlar şuralardaki direnç noktalarını e, geçtikten sonra e, Forte hisse senetleri E, şöyle şuralara da bir gelirse seksen beş T L üzerinde bir kapanış hareketi yapabilirse e, tekrar şöyle bir yüz otuz T L e, zirve seviyesine doğru ikinci bir atak e, yapma ihtimali de e, insanda uyanıyor yani açıkçası. Çünkü Forte hisse senetleri e, gayet e, güzel e, yani bir performansı var yani hisse senetlerinin. Şimdi Forte hisse senetine e, biraz F K oranı yüzde kırk sekiz kırk dokuz, oraları biraz yüksek. Piyasa defter değeri yüzde dokuz, biraz daha aşağı olabilir. yüz elli milyon dolarlık bir yazılım şirketi. Son işlem günü yüz altmış iki milyonluk bir işlem hacmi yapmış. Halka açıklık oranı, halka açıklık oranı yüzde otuz iki nokta seksen iki, otuz üç diyelim normal. Ee, en son dönem doksan bir milyon lira bir kar çıkarmış. Sermayesi altmış yedi milyon, sermayesinin yüzde ellisi, yüzde yüz ellisi kadar yüksek bir kar çıkarmış. Ee, yani e, finansal oranları F K oranlarının yüksekliği haricinde e, herhangi bir olumsuzluk e, görünmüyor. Teknik analizi de e, gayet e, mantıklı bir hareket yapmışlar hisse senedinin üzerinde. E, dediğim gibi Forte hisse senetleri yani çok büyük bir prim yaptığı için e, altmış T L'lere kadar kademeli olarak ne kadar bir zaman yapmış bu Forte hisse senedi bu e, satış baskısını, ama şu anda e, satış baskısından kurtulmak üzere olduğunu bize gösteriyor. Şurada zirve seviyesi kabul edersek şurası e, yirmi bir e, Ağustos, şuradan gelelim. E, şurası yüz on altı, dört ay oldu bir satış baskısı altında e, işlem yapmış ama son cuma günü benim dikkatimi çekmeye başladı. İnşallah buradan toparlar e, tekrar. E, çünkü Forte güzel bir şirket e, demiyorum. Yazılım şirketleri genel olarak çok güzel. Yazılım sektörü hisse senetlerinin performansını açık ve net söylüyorum, çok beğeniyorum. Yazılım şirketleri, teknoloji şirketleri, e, bunların performansını çok beğeniyorum. E, ne faiz kararlarından ne savaş haberlerinden e, öyle aman aman yüksek derecede yatırımcılarına, hissedarlarına bir zarar ettirmediler. E, o yüzden yazılım şirketlerinin performansından çok memnunum. E, yazılım şirketleri ve Forte bilgi iletişim hisse senetleri hakkında söylemek istediklerim kısaca bu kadar. Herkese iyi akşamlar, iyi tatiller dilerim.